Arkadaşlar bugün fit, futbol videosu çekiyoruz. Online kazanır. Bir akşam atmak üzereyim. Gol.
Kaleci videosu çekiyoruz Akif. Sen kalecisin.
Evet, ben kaleciyim.
Evet, geç kaleye.
Kaleye geçiyorum arkadaşlar. Müthiş bir hareketle tuttum.
Müthiş bir kurtarış yaptı Akif. Babasına gol atmaya çalışıyor bir yandan. Evet, şimdi vuruyor ve babası gol. Evet, şimdi geniş ekran moduna geçtik. Akif yakalıyor mu? Evet, çok iyi yakaladı topu. Çok iyi bir kaleci Akif. Babası şut çekmeye hazırlanıyor. Evet, çok iyi kaleci. Çok iyi kaleci Akif yine kurtardı. Evet, çok iyi kaleci ve gol attı. Golü yine yedi babası. Evet Akif, kaleci olmaya devam et. Ben kaleci olarak seni çekiyorum. Şu an ben oyunda değilim. Sadece kaleci olarak şut çekiyoruz. Gönder bana. Evet. Sen kaleye geç sadece. Hadi.
Dur, kaleci elli atar.
Tamam. Elle bana pas ver. Evet. Video çekmeye devam ediyoruz. Geniş ekran videomuz. Akif kurtar. Aferin. Devam ediyoruz. En iyi kurtarışlarını yap Akif. Biraz sert vuracağım biraz sonra. Çok iyi başlıyoruz. Harikasın kaleci. Kaleci Schmeichel'ın Malatya şubesi. Evet, gol oldu. Schmeichel'a nazar değdi. Evet. Evet, yakaladı. Panter kaleci yakaladı. Gözlüklü kaleci gözlüklerini dikkatli kullanması lazım. Evet, yine gol mü? Hayır. Yine kurtardı. Yine kurtardı. Evet. Şimdi geliyor. En iyi şutunu çek baba diyor. Ve çekiyor babası, yine kurtardı. Kaleci her türlü kurtarıyor. Bu nasıl iş arkadaş? Evet, şimdi tekrar babası geçiyor. Yine kurtardı kaleci.
Arkadaşlar en sert vuruşum bunu asla tutamazlar.
Evet, üstüme vurunca tutarım tabii. Evet, son şut. Evet, yine tuttu. Bravo, bravo, bravo.